İkinci gün. Korunmanın beyaz ışığını iç varlığıma kabul ediyorum ve ışık beni enerji ile dolduruyor. Varlığımın bir merkezi var. Varlık merkezini kabul ediyor ve hatırlıyorum. Kendimi bedenimden ayrı hissediyorum. Gerçek benliğimi bedenimin derinliklerinde, karın bölgemdeki merkezde hissediyorum. Bu merkezde yuvamdayım ve bütünüyle korunuyorum. Ben merkezimde, yuvamdayken dış dünyanın hiçbir olumsuzluğu bana asla dokunamaz. Bu merkez benim kalem. Varlık merkezimi hissediyorum. Varlık merkezimi duyumsuyorum. Varlık merkezimi biliyorum. Varlık merkezimde bütünüyle güvenlikteyim. İçimde karın bölgemin derinliklerinde bulunan varlık merkezime istediğim anda girebilirim. Merkezimde güvendeyim. Merkezimde mutluyum. Yaşam tam bir eğlence. Mutlulukla tadını çıkarıyorum. Varoluş içinde rahatlıyorum. Varlık merkezini biliyorum. Üçüncü gün. Korunmanın beyaz ışığını iç varlığıma kabul ediyorum ve ışık beni enerji ile dolduruyor. Yaşama tanık oluyorum. Bakış açım birçok bakış açısına dönüşüyor. Dünyayı gözlemleyişim sayesinde yaşamı tanık olduğum yüksek bilinçliliğe dönüşüyor. Dünyadaki bütün hareketler sahnede izlediğim bir oyun ya da perdede seyrettiğim bir film gibi görünüyor. İzlerken her anın keyfini çıkarıyorum ama izlediklerimin dışında kalıyorum. Varlık merkezimde güven içinde bir gözlemci olarak yaşam oyununun önünde sergilenmesini izliyorum. Dünyada olan biten her şeyi izlediğim varlık merkezinde güven içindeyim. Dünyada olanların dışında kalıyorum çünkü yaşamı bir sahne oyunu gibi izliyorum. Yaşamın tanığı olduğum için bakış açım bakış açılarına dönüşüyor. Ben yaşamı izleyen bir bilincim. Bir tanık olarak yaşamı izlemek çok eğlenceli. Çünkü yaşam önümde ilginç bir oyun sergiliyor. Yaşam tam bir eğlence. Mutlulukla yaşamın tadını çıkarıyorum. Varoluş içinde rahatlıyorum. Varlık merkezimi biliyorum. Yaşamın tanığıyım. Dördüncü gün. Korunmanın beyaz ışığını iç varlığıma kabul ediyorum ve ışık beni enerji ile dolduruyor. Tanrısal bir varlık olduğumu hatırlıyorum. Tanrı benim içimde. Yaratıcı ile yaratılış birdir. Ben de yaratılışın bir parçası olarak onunla birim. Ben Tanrı ile bir olma durumuyum. Ben Tanrı ile bir olma durumuyum. Ben tanrısalım. Ben ölümsüzüm.
Evrenin bütünü benim oynadığım bir bahçe. Yaratılışın bütünlüğü benim tadını çıkarmam için var. Ben tanrısal bir varlığım. Evren benim oyun bahçem. Varoluş benim arkadaşım. Ben ve varoluş tekiz. Yaşam tam bir eğlence. Varoluş içinde rahatlıyorum. Varlık merkezimi biliyorum. Yaşamın tanığıyım. Tanrısal bir varlığım. Ben Tanrı ile bir olma durumuyum. 5. gün. Korunmanın beyaz ışığını iç varlığıma kabul ediyorum ve ışık beni enerjiyle dolduruyor. Meditasyon benim yaşam biçimim durumuna geliyor. Yaşamım meditasyon. Ben meditasyonum. Meditasyon benim yaşamımın ve ben yaşamı varoluşla birlikte sonuna dek tadını çıkararak yaşıyorum. Kendime verdiğim bu gerçekler bilinçaltımın derinliklerine iniyor ve varlığımın bir parçası oluyorlar. İç benliğim tam bir farkındalığa ait bu gerçekleri hatırlıyor ve onlara karşılık veriyor. Ben farkına varıyorum. Ben uyanıyorum. Ben aydınlanıyorum. Benlikten ayrı olduğumu biliyorum. Varlık merkezimdeki gerçek benliğimi biliyorum. Varoluş gibi ben de mükemmelim. Çünkü varoluş ve ben biriz. Tıpkı varoluş gibi ben de ölümsüzüm ve sonsuza kadar var olacağım. Ölüm benim için varoluşun bir boyutundan diğer bir boyutuna geçmemi sağlayan bir kapı. Ben ölümsüzüm. Ben sonsuzum. Ölüm şu anda ve burada giymekte olduğum bedenimi almaya geldiğinde onu bir dost gibi karşılayacağım. Yaşamın bir süreklilik olduğundan diğer yaşama doğru ölüm geçişini gerçekleştirirken tam bir bilinçlilik içinde olacağım. Nasıl kullanacağımı çok iyi öğrendiğim bilinçli kendi kendini hipnoz tekniği sayesinde ölümsüzlüğümle ilgili bu gerçekleri bilinçaltıma yerleştiriyor ve bana ait olmalarını sağlıyorum. Kendi ölümsüzlüğümü hatırlıyorum. Yaşam benim için tüm zamanlarda bir meditasyon durumunu alıyor. Yaşam tam bir eğlence. Varoluş içinde rahatlıyorum. Varlık merkezimi biliyorum. Yaşamın tanığıyım. Tanrısal bir varlığım. Sevgiyle bir olma durumuyum. Meditasyon benim yaşam biçimim durumuna geliyor. Kendimi ölümsüz olarak hatırlıyorum. Ben ölümsüz bir varlığım. 6. gün. Bilinçli korunmanın beyaz ışığını iç varlığıma kabul ediyorum ve ışık beni enerjiyle dolduruyor.
Zihinde canlandırma gücünü varlığımın yaratıcı bir işlevi olarak kabul ediyorum. İmgeleme gücüm yaratıcı bir güçle düzenli olarak gelişiyor. Son derece canlı bir biçimde ve yaratıcılıkla imgeliyorum. Hayal gücümde yarattığım her şey kısa zamanda gerçeğe dönüşüyor. İmgelediklerim gerçek oluyor. Gerçeği imgeleyerek yaratıyorum. Bu güce sahibim. İmgeleme gücümle gerçek olmayandan gerçeğe, fiziksel dünyanın gerçeğinden fizik ötesine, oradan da aşkın düzeylere geçiyorum. Gerçeği zihnimde canlandırarak yaratıyorum. Gerçeği zihnimde canlandırarak yaratıyorum. Gerçeği zihnimde canlandırarak yaratıyorum. Yaşam tam bir eğlence. Varoluş içinde rahatlıyorum. Varlık merkezimi biliyorum. Yaşamın tanığıyım. Ben tanrısal bir varlığım. Tanrı ile bir olma durumuyum. Meditasyon benim yaşam biçimim durumuna geliyor. Ölümsüzüm. Ben ölümsüz bir varlığım. Fiziksel dünyamda zihinde canlandırma gücümle gerçeği yaratıyorum ve sonra fizik ötesine geçerek aşkın düzeylerde yaratıyorum. 7. gün. Korunmanın beyaz ışığını iç varlığıma kabul ediyorum ve ışık beni enerjiyle dolduruyor. Aldığım her nefesle kendimin daha çok farkına varıyorum. Fiziksel varlığımın ve bedenimle yaptıklarımın bilinçli olarak farkındayım. Kendimin ve yaptığım her şeyin bilincinde oluşum da farkındalığım içerisinde. Bütün yaptıklarımın bilinçli olarak farkındayım. Yeme eyleminin kendisi oluyorum. İçerken içme eyleminin farkındayım. İçme eyleminin kendisi oluyorum. Fiziksel dünyada yaptığım her şey için bu geçerli. Bilinçli olarak yaptığım her işin farkına varıyorum. Aynı farkındalık yaşamda gözlemlediğim her şey için geçerli. Bir çiçek gördüğümde onunla bir oluyorum. Ben çiçek oluyorum. Tüm dünyayı algılayışım, dünyada yaptığım ve gözlemlediğim her şeyi algılayışım, bilincimde öyle ilerledi ki her şeyin tam olarak farkındayım. Ben farkındalık oluyorum. Ben farkındalık oluyorum. Ben farkındalık oluyorum. Yaşam tam bir eğlence. Varoluş içinde rahatlıyorum. Varlık merkezimi biliyorum. Yaşamın tanığıyım. Tanrısal bir varlığım. Tanrı ile bir olma durumuyum. Meditasyon benim yaşam biçimim durumuna geliyor. Ölümsüzüm. Ben ölümsüz bir varlığım. Zihinde canlandırma gücümle gerçeği fiziksel dünyada yaratıyorum. Ve fizik ötesine geçerek aşkın düzeyin kendisinde yaratıyorum. Fiziksel dünyada yaptığım her işin, gözlemlediğim her şeyin bilinçli olarak farkına varıyorum. Tam olarak farkında oluyorum.